Dünyada hiçbir ürün saçınızı bu kadar sık ve dolgun gösteremez. DermMatch sizi daha iyi gösterir, daha kalıcıdır ve uygulaması kolaydır. Uzun kullanım süresiyle diğer saç kapatıcı fiber, sprey ve benzeri ürünlerden daha ekonomiktir. DermMatch'in bitkisel içeriği saç tellerini tek tek sarar, böylece saçlarınıza doğal ve dolgun bir görünüm kazandırırken saçınızı yumuşatır ve nemlendirir. DermMatch saçınızdayken yüzebilirsiniz. Şampuanlanana kadar DermMatch size eşlik eder. Sakın bunu fiber spreyler ya da diğer saç kapatıcılarla denemeyin. DermMatch'in formülü saçlarınızın uzamasına yardımcı olacak şekilde tasarlanmıştır. Bitkisel formülü saç derinizi kapatmaz ve saç deriniz nefes almaya devam eder. DermMatch rengini mineral ve bitkisel içeriklerden alır. DermMatch'in su geçirmez özelliği Kuzey Brezilya Amazon ormanlarında bulunan palmiye ağaçlarından alınan özlerden gelir. DermMatch her yaştan kadın ve erkek için uygundur. Hatta tıraş edilmiş saç, sakal ve kaşlara bile uygulayabilirsiniz. DermMatch, Amerikan Saç Dökülmesi Derneği tarafından önerilmektedir. En çok tercih edilen dergiler ve tıp yayınları tarafından da olumlu değerlendirmeler almıştır. Dünyadaki hiçbir ürün DermMatch kadar saçlarınıza sık, dolgun ve doğal görünüm kazandıramaz. DermMatch daha iyi görünür, daha kalıcıdır, uygulaması daha kolaydır ve daha ekonomiktir. Öyleyse DermMatch'i bugün denemeye ne dersiniz?